Geçtiğimiz Ekim ayında kızı Lali'ni kucağına alan Kenan İmirzalıoğlu, bir süre ara verdiği ekranlara geri dönmek için kolları sıvadı. Cumartesi akşamları Kardeşlerim dizisinin yayınlanmaya başlamasıyla birlikte Kim Milyoner Olmak İster adlı yarışma programı yayınına ara vermişti. Sevilen bilgi yarışma programının yakın bir zamanda yeniden ekranlara geleceği öğrenildi. Kenan İmirzalıoğlu, Kim Milyoner Olmak İster ile yeniden ekranlara dönmeye hazırlanırken, programın hangi gün yayınlanacağı ise henüz netleşmedi. Geçtiğimiz aylarda gazetecilere açıklamalarda bulunan Kenan İmirzalıoğlu, dijital mecra projelerine sıcak baktığını belirtmişti.
2021 yılının
Son aylarına doğru ekranlara geleceği öne sürülen Kurtlar Vadisi Kaos ile ismi anılan Kenan İmirzalıoğlu ile ilgili bu iddialarda böylece havada kalmış oldu.